Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu başkanlığında gerçekleştirilen Nisan ayı olağan meclis toplantısında iş dünyasına seslendi. Başkan Güngör, turizm, ihracat ve bölge ekonomisine yönelik istatistiki verileri paylaştı. 2023 yılının ilk 3 ayında Antalya'ya gelen turist sayısında %55 artış olduğunu belirten Başkan Güngör, bu durumun Manavgat Side turizm destinasyonu için iyi bir turizm sezonu geçirmek adına umut verici olduğunu kaydetti. MATSO Başkanı, etkili tanıtım faaliyetleri ve tesislerin hizmet kalitesinin Manavgat Side turizm destinasyonunun dünya turizm pazarındaki payını gün geçtikçe artırdığını belirtti. MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat'ın şirket kuruluşu açısından da 2023 yılının ilk 3 ayında 53 ili geride bıraktığını, 2022 yılı Ocak-Mart döneminde 51 ilden daha fazla, 2023 yılının aynı döneminde ise 53 ilden daha fazla şirket kurulduğunu söyledi. Bütün bu olumlu tabloya rağmen MATSO üyelerinin finansa erişim konusunda zorluk yaşadığına vurgu yapan Başkan Güngör, üyelerin krediye ulaşamadığını, ulaşılabilen kredi limitlerinin ise minimum seviyede ve yüksek maliyetli olduğunu kaydetti. Seydi Tahsin Güngör, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Manavgat Ulualan bölgesinde 3000 dönümlük alana 4 golf alanı tahsis edilecek şekilde resen yeniden yapılan planlamanın iptal edilmesi için Manavgat Ulualan'ı Koruma Platformu olarak kentin çeşitli noktalarında imza kampanyası başlattıklarını aktardı.